Sen benim için o küçücük yüreğimde yaşayan koskocaman sevginin sahipsin. Sen benim canıma can katan yaşama sebebimsin. Yanıma geldiğinde cennetim, yokluğunda özlemimsin. Sen kelimelerle anlatamadığım kadar değerli ve hiç düşünmeden uğrunda canımı verecek kadar önemlisin. Sen arayıp da bulamadığım, isteyip de ulaşamadığımsın. Sen özlemin, sen sevginin, sen aşkın adısın, yıldızımsın. Sen yaşamın, sen zamanın, sen dünyanın tadısın, yıldızımsın. Sen benim için eşi benzeri bulunmayan hayattaki biricik varlığımsın. Hayatta kalmamın nedeni her şeyimsin. Kalbimin sultanı, sol yanım, seni seviyorum ömrüm.
Eziz dostum məndən küsüb incidi, ayrılık yad kimin çəkdi eridi. Eziz dostum məndən küsüb incidi, ayrılık yad.